Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti dün akşam bildiğiniz üzere trafikte gazetecilere yakalandılar ve bugün ise bu çekimden birçok yepyeni kareler geldi. Eğer sizler de bu tarz videoları beğeniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.